Merhaba sevgili arkadaşlar. Spor Eve Sığar sloganıyla yine bugün evlerinize misafir oluyoruz. Bugün Sufi nefesi işleyeceğiz. Kısaca ondan bahsedeceğim. Doğru nefes nasıl alınır, faydaları nelerdir, bunları işleyeceğiz. Ve ardından hemen Tai Chi'nin Qigong egzersizlerini yapacağız ve Tai Chi Ball dersini işleyeceğiz topla beraber. Ve ardından yavaş yavaş programımızı sonlandıracağız. Şimdi öncelikle bizim için temel kriterler var. Bunlardan biri nefes alırken dik durmamız. Dikey değil. Dik durduğumuz zaman vücudumuzdaki çakraların aynı hizada olması ve çi dediğimiz yaşamsal enerjinin akışının gerçekleşmesi söz konusu oluyor. Aynı zamanda aldığımız nefesle beraber frekansımızı daha da düşürüp farkındalığımızı yükseltmeye başlıyoruz. İlk başta alacağımız nefeslerde iki saniyede, yani iki kademede aldığımız nefesi dört kademede vermeye çalışacağız. Ve bunu yavaş yavaş ilerleyen çalışmalarımızda ya da sizler evde deneyimleyerek uzatacaksınız. Bir dakikada altı defa alıp vereceğiniz nefes sizi delta frekansını düşürerek sıfır nokta bir megahertz frekansında epifiz bezinizin aktif hale gelip sizi farklı bir aleme götürmesiyle daha farklı bir meditasyonel deneyim yaşayacaksınız. Evet, şimdi öncelikle sizden şunu isteyeceğim. Diyaframa doğru bir baskı yapın. Tıpta kifoz dediğimiz şu duruşu yapın ve nefes almaya çalışın. Bir de bunu dik olarak yapmaya çalışın. Dikkat ettiyseniz demin nefes alamadık ve diyaframa oluşan baskıdan dolayı bir sıkışma oldu. Ve dik durduğumuz zaman nefes kapasitemiz yüzde elli daha fazla arttı. Ben de tam bunun peşindeyim. Şimdi öncelikle şunu hatırlatmak isterim. En çok gelen sorular arasında da bu var. Doğru nefes nasıl alınır? Burundan mı alınır, ağızdan mı alınır? Nefesimizi burnumuzdan almamız gerekiyor. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü diyor ki burundan alınan nefes ilk önce süzer. İk-, üç-, ikinci aşamada ısıtır. Üçüncü aşamada ise nemlendirerek beyne ulaştırır. Ardından sempatik ve parasempatik dediğimiz sinir sistemleri devreye girer. Sempatik sinir sistemimiz organlarımızın daha hızlı çalışmasını, nefesin içeri iki kademede ya da üç kademede girmesini, parasempatik ise frenleme görevi gördüğünden dolayı daha yavaş vermemizi sağlayarak organlarımızın daha da rahatlamasını sağlar. Bu da bizi hem fiziksel olarak gevşetirken hem de ruhsal ve zihinsel olarak rahatlatacaktır.
Aynı zamanda yapacağımız bu uygulamalarda öncelikle şuna dikkat edin. Burundan aldığınız her nefes sağlığınız için de çok önemlidir. Ve özellikle dışarıda alacağınız nefes dışarıda burundan süzüleceği için size kanserojen bir etki getirmeyecektir. Ama ağızdan alacağınız nefes bir bypass etkisi oluşturacağı için karaciğere de zarar verecektir ve etkili bir nefes olmayacak, beyin de oksijensiz kalacaktır. Evet, şimdi temel uygulamaları geçeceğiz. Bu temel uygulamada hemen kısaca öncelikle bir elinizi dilerseniz diyaframa koyup bir elinizi de göğsünüze koyabilirsiniz ya da hiç bırakma, bunları koymadan direkt burnunuzdan nefes alın, iki kademede alın, karnınızın şiştiğini hissedin, göğsünüzün değil karnınızın şiştiğini hissedin ve ardından yavaş yavaş dört kademede vermeye çalışın bunu ağzınıza. Sürekli bunu tekrar edeceğiz. İki kademede alıp dört kademede vereceğiz. Bunu bir yerde otururken ya da ayaktayken ya da bir şeyle meşgul değilken çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Günlük yaşamımızda stresle başa çıkmanın en güzel yollarından biri kendimize on dakika ayırıp doğru nefes egzersizini yapmamızdır. Bu da bizi hem daha çok sakin kılıp, daha pozitif kılıp hem de bizi o anda stresimizden kurtaracaktır. Eğer on dakika bize yetmiyor, çok asabi, çok sinirliysek o zaman bir saat ayırmamız gerekiyor. Bir saatte bütün problemimizin ortadan kalkacağını göreceğiz. Bununla alakalı yardımcı unsurlar isterseniz balkona çıkabilirsiniz, televizyondan doğal bir manzara açabilirsiniz. Bunları izlerken bu uygulamayı yapabilirsiniz. Ya da bizim de yine arka planda kullandığımız benzer naif müzikler kullanarak kendinizi rahatlatabilirsiniz. Bizim günlük yaşamda beta ve alfa frekansı dediğimiz farklı frekanslar var. Bizim öncelikle alfa frekansına düşmemiz hedeflenmektedir. Alfa frekansına düştüğümüz zaman farkındalığımız artar, haz boyutuna geliriz. Yaşadığımız her şeyin tadını almaya başlarız. Yavaş yediğiniz bir şeyin tadını nasıl alabiliyorsanız, hızlı yediğiniz bir şeyin tadını alamadığınız gibi de beta'da da zararını göreceksiniz. Beta frekansı bizi daha çok korumaya alıyor. Hem zihinsel hem de fiziksel olarak. Örneğin bir otobüsü kaçırdınız ve peşinden koşarken farkındalığınız tamamen kapalı oluyor. Ama bu alfadaysanız biraz daha sakin bir şekilde tepki verip bir sonraki otobüste bekleyebilirim diyebiliyorsunuz. Burada en fazla beş dakikalık bir gecikmeyle hayatınızda olumsuz bir şeyi ertelemiş ve ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Unutmayın, gözünüzü kapattığınız zaman her tarafın karardığını göreceksiniz. Eğer Aydınlanmasını istiyorsanız gözünüzü açacaksınız. Bütün problemler ve sorunlar bizim zihnimizde, bizim oluşturduğumuz algılarla alakalı. Eğer biz iyi görmek istersek ve iyi olmasını istersek iyi düşünmemiz yeterli olacaktır. Bunun için de alfanın değeri çok daha yüksek ve çok daha kıymetli. Alfaya düşebilmemiz için de dediğim gibi iki ya da üç saniyede alacağımız nefesleri dört ya da altı saniyede vermeye başladığımız zaman daha çok rahatladığımızı, daha sakin bir yapıya ulaştığımızı fark edeceğiz. Evet, kısaca uygulamaya başlattıktan sonra sizi ardından Tai Chi Qigong egzersizlerimize geçeceğiz. Şimdi oturduğunuz yerde dik bir şekilde sırtınızı dayayın. Ellerinizi dizlerinize koyabilir ya da yana doğru salabilirsiniz. Burnunuzdan iki kademede aldığınız nefesi diyaframa kadar ulaştığını hissedin. Ve şimdi yavaş yavaş dört kademede vermeye çalışın bu nefesi. Ana odaklanın, nefese odaklanın. Gelecek ve geçmiş kaygısından kurtulun. Bir an bile olsa kendinize bir iyilik yapın. İki kademede alın. Evet, rahatladığınızı hisseder gibiyim ve dört kademede vermeye başlayın. Omuzlarınız serbest olsun. Kendinizi salın, rahat olun, gevşeyin. Devam edin nefes almaya. Aldığınız nefeste göğüsten çok karnın şiştiğini gördüğünüz zaman doğru nefese doğru adım adım yaklaştığınızı hissedebilirsiniz. Ve yavaş yavaş vücudunuzdaki kasılmaların gidip rahatladığınızı da göreceksiniz. Bu uygulamaları her gün evde kendinize on dakika ayırarak düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Yine kafanıza takılan şeyleri, nefesle alakalı olan sorularınızı yorum kısmına yazın. Biz de size bununla alakalı çeşitli videolar hazırlayıp gönderelim ve sayfamızı, e, izleyerek siz de bu faydalı bilgilerden yararlanmış olun. Şimdi Tai Chi'nin temel Qigong egzersizlerine geçeceğiz. İlk başta gevşeme egzersiziyle başlayacağız. Evet, yavaşça dıştan içe doğru kasmadan daireler çizin omzunuzda. Burundan nefes alın, ağızdan verin. Biraz sonra boyundan omuza doğru bir masaj etkisi hissedeceksiniz.
Aynı hareketi geriye doğru yapın şimdi. Kollarınız, omuzlarınız serbest olsun. Hiçbir şekilde kasmayın kendinizi. Evet, şimdi biraz daha serbestliği algılayabilmek için omuz genişliğinde açtık bacakları, parmak ucunda kalktım. Omuzlarım serbest. Dikkat edin, düştüğümde bir yaylanma oluyor burada. Yukarı çıkarken nefes aldım burundan, aşağı inerken ağızdan veriyorum. Bu hareketi tekrar etmeye başladığınızda inanılmaz bir rahatlama, gevşeme göreceksiniz. Kendinizi günlük yaşamda ne kadar çok kastığınızı göreceksiniz. Şimdi dördüncü hareketimize geçiyoruz. Burada yaşamsal enerji dediğimiz çiği hissetmeye başlayacağız. Odaklanıp hareketlerimizi nefesle beraber yapmaya başladığınız an itibariyle ellerinizdeki enerjinin birbirine nasıl çektiğini şahit olacaksınız. Bu da çiğnin varlığını size az da olsa gösterecek. Kapatın gözlerinizi, yavaşça açın. Daha yavaş bir şekilde bırakın. Birkaç egzersizden sonra yavaş yavaş hareketi frekansımızı düşürerek hissedeceğiz ve ellerimizin kontrolsüz bir şekilde birbirine yaklaştığını göreceğiz. Bu hareketi ortalama üç dakika yapmamız gerekiyor. Nefes alın. Ana odaklanın. Nefesi verin. Evet. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz ise biraz daha tai chi ball dediğimiz topla yapacağımız ve üst kısımları gevşetmeye yarayacak bir temel Qigong egzersizi. Burada hemen hazırladığımız ufak bir topumuz var. Bunu evdeki bir voleybol ya da bir futbol topuyla da yapabilirsiniz ya da bir peçete de elinize alıp yapabilirsiniz. Evet, öne doğru uzattım kolları, düz bir şekilde topu kavradıktan sonra aşağı doğru indiriyorum. Nefes aldım. Bakın, geriye çekildim. Öne doğru atıyorum. Evet, nefes alın. Evet, bir de bunu yan olarak göstermek istiyorum. Daha iyi algılayabilmeniz için.
Evet. Şimdi bir sonraki harekete geçeceğiz. Bir sonraki hareketimiz ise yine hem bacağı çalıştırmaya yönelik olacak hem de topla yapacağımız bu egzersizde omuzları ve kolları çalıştıracak bize. Şimdi ön dizimiz kırık, gombu dediğimiz yaya duruşu Türkçe karşılığı. Bu pozisyona geliyoruz. Kolları uzattık. Evet. Geri çektim. Bakın ayağım topukta kalktı. İtiyorum. Nefes verdim. Siz de benimle beraber uygulamaya başlayın. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Gevşeyin. Ne kadar çok rahatladığınızı egzersiz bittikten sonra göreceksiniz. Bu hareketi her iki yöne de aktif olarak çalışabilirsiniz. Evet, şimdi topumuzu bırakıyoruz. Bir de boş vuruşlarımız, boş çalışmalarımız var son olarak. Onları çalıştıktan sonra bitireceğiz. Bununla alakalı da ilk başta kolumuzu dairesel çeviriyoruz. Bakın tüm vücut dönüyor. Ayak bileğine kadar hissediyoruz. Sağa çevirdik. Evet. Buradaki boşluk ve boş vuruş bizi rahatlatacak. İlerleyen dönemde kaslarımızın da gevşemesini, vücuttaki doğal masaj etkisinin yaratılmasını sağlayacak. Şimdi aynı hareketi diğer yöne yapacağız. Evet. Biraz daha zihin kombinasyonlu son hareketimize geçiyoruz. Şimdi buradayken tuttuk, kolumuzu çevirdik. Şimdi ardından sağ kol gidiyor. Sağ kolumuz sol dizimize temas etti. Sol elimiz sağ omuzumuza temas etti. Ters yönü yapıyoruz. İndirdik. Diğer tarafa.
Yapacağınız bu egzersizler arkadaşlar sizi inanılmaz derecede rahatlatacak, günlük yaşamda çok fayda sağlayacaktır. Lütfen tai chi uygularını, tai chi ve Qigong uygulamalarınızı mutlaka evde bir metrekare alanda bile tekrarlayabileceğinizi unutmayın. Bunu dilerseniz kendiniz için ilerleyen dönemlerde doğal alanlarda bile rahat bir şekilde yapıp nasıl vücuttaki doğal oksijenle kan akışının hızlanıp frekansınızın düşüp farkındalığınızın yükseldiğini göreceksiniz. Bir programımızın daha sonuna geldik. Evde kalın, sağlıklı kalın diyoruz. Hoşça kalın.